Doğal gübrenin
Yapım hali.
yapım hali efendim. Bu görmüş olduğunuz işte bizim ahırdaki keçilerin gübresi. Bu da bahçelerdeki otlar, yani istenmeyen otlar. Bunları değerlendirmek üzere biz gübre yapımında kullanıyoruz. Efendime söyleyeyim. Bir gübre koyuyoruz çuvalın dibine. Efendim.
Biraz ot koyuyoruz.
Biraz bu istenmeyen bahçedeki otları koyuyoruz. Tekrar gene geri üstüne gübre koyuyoruz. Efendime söyleyeyim. İsteyen daha bunu değişik şekillerde yapabilir. Bir havuzcuk yapar. İstenmeyen otları, gübreyi bir tarafa üst üstüne yığar, bastırır. Daha çok gübre elde etmiş olur. İşte yerin, şeyin, atığın durumuna göre değerlendirebilir, toprağa eşebilir, kuyu eşebilir, üstüne koyabilir, sonradan gene geri onları alabilir. Bir müddet yandıktan sonra bu doğal olarak kendi içindeki asidiyle
Gübre haline mi geliyor?
gübre haline geliyor.
Hmm.
Yaklaşık bir ay, bilemedin 2 ay sonra bunu kullanabilirsiniz. İsteyen içine az bir şeyle normal gübreden atar. Daha yanması tez olur. Yanması için, olgunlaşması için ama buna gerek yok. Siz en iyisi doğal haliyle yapın. Daha güzel olur. Efendime söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz olgunlaşmış gübre. Efendime söyleyeyim. Bu da olgunlaşmak üzere olan, daha üstünde duruyor şeyleri. Efendim bu daha yaklaşık 15 günlük. Ama gördüğünüz gibi neredeyse hemen hemen gübre olmuş vaziyete geliyor. Fosilleşmesine belki de bir hafta falan var. Ama bu da normalde olmuş hali yani. Buna toprağa koyup üstüne istediğiniz bitkiyi dikip istediğiniz en güzel verim alabilirsiniz. Efendim böyle. Tekrardan gene geri işimize dönelim. Bu gübreleri böyle bir ot, bir gübre, efendime söyleyeyim çuvalınıza veya bir